Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şuradan da gidelim, şu taraftan.
Ya bana yok buradan.
Ayhan Azat sus. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar.
Anne bak buradan gidelim.
Arif ablayla bazlama etmeye gidiyor Hatice yengegile. Sabahleyin kahvaltı yaparken telefon açtım Hatice yenge. Konuşurken biraz dedi, tansiyonum düşük dedi. Gel yardım et dedi. Hatice yenge bazlama edecekmiş. Yardım etmeye gidiyor. Yürüyerek geliyordum. Arif abla da otobüse binmiş. <laughs> Artık otobüsü durdurdu arkadaşlar. Buraya da otobüsünden geldim. Çünkü Hatice yengenin aramız Aynen.
Çok zor yürüyor.
Bayağı bir mesafe var. Yarım saat neye sürüyor mu yürüyerek?
Sürüyor. Yarım saatten böyle İyi kişiye
Size göre yarım.
Size göre mi?
He, bana göre bir saat. İyi bir ayağı sağlam olana yarım saat.
Sizde tek var.
Sen iyi bir motor alsan Arif abla nasıl iyi olur vallahi.
Nereden alayım, para yok.
Anne. Ne?
Maddi durumum iyi olsa şöyle küçük bir küçük paketlerden alacağım.
Gelirken kendime şöyle bir ceket aldım arkadaşlar. Tuhafiyeye uğradım. Bir de Ayhan Azat'a aldım şöyle kapşon. Ayhan Azat göster paşa.
Uzun almamışsın.
Bizim oraya esmiyordu. Dışarıya çıktım bir esiyor nasıl?
Anne. Anne.
Efendim paşam.
Maddi durumum yok. Heriften de aldığım 750 lira.
Keşke imkanın olsa da vallahi alsam bir motor.
Alsam canım çıkar alamam.
İyi oğlum.
750 ile mi geçineyim mi? Yoksa motor mu alayım?
Yarın 750 ile mi geçineceğim?
İşte geçinmeye çalışıyorum diyorum.
Ayhan Azat yine sinir krizlerine giriyor. Hatice yengenin evine geldik canlar.
Gelmezse de gelmeyecek.
Ayhan ta evden oyuncak getirdi. Burada o sanıyorum diye. Hatice yenge neredesin? Ses var, görüntü yok.
Sesi bu yandan geliyor. Yani hiç ses görüntü yok.
Başla.
Sen bir aç şeyi aç da.
Gelirken açtım ya.
<laughs> Açtın mı? Gelin buyurun izleyicilerim, gelin börek yiyelim, gelin bazlama yiyelim.
Şunu bir de çevir anne.
Gelin buyurun. Azıcık pişsin de.
Rüzgar varmış ya.
Ayşe'yle Arif'im beni boşlamaz.
Aynen öyle.
He. Firdevs yengem de geleceği de yazık şey demedi, unutmuş.
Anne yanındakini de çevir.
Söz vermiş Ayşe yengeyle ikisi. Gelemediler.
Onlar bugün başka bir
Başka zaman gelirim Hatice dedi.
Bizim geldiğimizde Hatice yenge bezlemişmiş arkadaşlar, tutmuşmuş bazlamaları. Tandırı yaktım ben de. Hemen başladık. Rüzgar çıktı şöyle kapıya çadır attık.
İyi mi anne?
Hı, at oğlum işte sen. Ahasını atın. İyi mi ahası?
İyi tamam.
Ahasını unutma.
Yok.
Ayhan Azat. Hadi kıymetin yanına git oğlum hadi.
Ayhan elleme oğlum, çadırımızı yırtma oğlum.
Yok ben koyuyorum.
Yine iyi kötü şey diyoruz. Bak şurama da hamur olmuş bak hele.
Hadi paşa. Tamam oraya otur. Kamyonların nerede? Haydi kamyonların getir de şurada oyna.
Şurada.
Ayhan Azat buraya kamyonlarını ne getirdi arkadaşlar?
Toprak bol bulduk mı?
Utanıyormuş burada. He.
Ben işe gidiyorum diyor.
Bizim orada toprak yok ya. Burada toprak gezeceğim.
Mücahit abine de artık yıksın sana.
Var kız, bizim orada da dolu ya sağda.
Var kız.
Taş toprak dolu.
Var kız orada da git oynama Hazar.
Benim yeni ufak ya. Eniştesine derdi bana kepçe oyuncak al.
Yalnız burada çıktıkça.
İyi Hatice yenge, görüşmeyeli nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi yalan dünya sıkıntısıyla girip çıkıyoruz. İş güç.
Bugün kaç patlak vurdunuz turşuyu?
Ne bileyim artık kurduk mu bilmiyorum ki. Bir koca baba kurduk patlak büyük.
Koca baba turşusu.
İki benim acı.
<laughs>
Üç tane anne gelin. Üç müydü dört müydü?
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
Sayma.
Biz gidince koymuşsun eve şeye.
O da tuzlu olmadı.
Evet daha çıktı.
Ayhan Azat o topraklı çekil bakayım.
Nazar ettiler turşumu.
İçi hos hos oluyor yarım salatanın ya.
Salatalık. Salatalık hep ezilmiş.
Anne.
O turşular şey götürmüyor ki.
Salatalıklarımızı
Nazar götürmüyor hiç.
Anne.
He.
Anne.
iki tane avrat dedi ki de kıtır kıtır ediyor dedi.
Anne.
Gitti.
O da bozuldu da.
Ey.
Benim kaç sene bozuluyor öyle de
Haydi.
Arif ablaya yaptırsaydık diyor
değil.
Şu haydi haydi.
fidanda. Turpunu.
Ne istiyorsun?
Ha.
Anne şunu
Buraya
On yapsaydık bir de
çevirin de hele.
gidelim.
bazlamadan kalkaydı.
Kıymet. Annem bir tane yumurta getirdi, Ayhan'a bir börek gideyim.
Ne bileyim çıkar. Ay. Şunu bir dizin şeyi bazlamayı da.
Ayhan buraya geldi mi acıkıyor Hatice yenge.
Yesin çocuk. Evde yedirmeyin ekmeği. <laughs>
<laughs> He, evde ekmek yok ya.
Kalabalıkta yenir ya.
Kuru ülke.
Zaten bu kalabalıkta yiyor.
Bir de sen ekmekte şey etti ya.
Benim de çok.
Üzerimi de değiştirdim arkadaşlar. Hatice yenge ölünce elbiselerini ben götüreceğim <laughs> giymeye.
<laughs>
Giden bak kimseye daha da ne etme. Penyesini giydim, şalvarını giydim.
Aşağı ölmezsek yeni sene yine beraber yapalım ekmeği.
Ne olsun ne verelim.
Olur.
Arife sen.
Bunun üstü un olur.
Hatice yenge bu sene sen vardın ekmeğimde benim.
He. Niye oturdun gittin ya yoğurdun da?
Sare iyi diyorsun sen Sare'yi getir.
Vallahi ne bileyim unuttum gittim.
Hatice yenge. <laughs>
O da iyi yedi canım. Arife şöyle döndür.
O acık kabarsın.
Ayşe abla da iyi diyor. Şiye Sibel ablanın ekmeğinde ne demişler?
Ne demişler?
Şu öndeki arada aynı makine gibi diyor demişler. <laughs> Şöyle şöyle diyor. <laughs>
He.
Sibel'in ekmeğini ettin mi Arife sen?
Gitti mi?
Sibel'inkini.
He.
O Sibel'inkinde sen de vardı mı?
Anasını o, biz anasını ettik.
Yo anasınınkini diyorum işte.
Fatma anneninki he.
He.
Sibel'e gitmedim anam.
Kıymet şey var mı?
Demek bazlamayı
Hatice'de küçük şey var mıydı bezi?
Yok böyle yoksa. Ben iki tane, üç tane yaptım.
Anam ben bir paşama börek yapayım da
Kıymet ağızda üç tane böyle şey var. Sertleştirdiydim onu al geliyorum.
Hayır çekil, senin üstün başın un oluyor. Kaç bakayım. Kaç. Daha o gelirken aldım o şeyi, kapşonu.
Hey ona soruyorum yeni mi aldın? He diyor.
Bir toza girdi bir de toprağa batırdı Ayhan.
Çocuk ya. Biz bile akşama da. Erbe şu bazlamayı artık orta doğru kalk da şey etmesin, sinmesin.
Anne.
Hı.
Ne? Ne?
Öğretmen haşa yetişecek ekmekler arka arkaya yetiştireceksin iki katı.
Gayret edeceksin de yapacaksın. Ve bazı adamlar hiç gayret işi yok.
Öyle öyle.
Tahtanın üstünde beklediler.
Hayır annene ver de sana börek yapsın.
Ama bu sefer iyi oldu. Hatice'nin getirdi.
Ha, bu kadar iyi oldu.
Beklendi onlar da şeyden olmadı.
İyi oldu bu sene.
İyi oldu.
İyi iyi.
Bir oğlum bir de ona börek
Aslında vardı.
Şey de oldu mesela kırık şeyi olmadı.
Aslı'ya dedim.
Ee,
O da elinden ameliyat olacakmış en azından. Sihir şeyi varmış sıkışma.
Sinir sıkışmasın mı?
Yok daha değil.
Ha pişmeden. Şimdi.
Yıka şunları
Melisa'ya da telefon açtım arkadaşlar. Buraya gelecek okul çıkışı.
Unutmasana gelecek.
Şeyi unutmaz Emine.
Bak bak bak. Çorabını şeyini niye çıkardın sen?
Bu niye ayağının yanına?
Çıkardı. Burada hep şey yaptı. Kokmuş.
Ayhan Azat
Geçen de çorabını attın gittin bize.
Sporunu niye çıkardın sen?
Kıymet götürmeseydi giyerdin.
Neyi?
Çorabını.
Nereye götürmüş?
Bize götürdü ya. Seni geliyor.
He, İlyan burada kalmış.
Makineye attıydı.
Kendini götürdün sen.
Yıkadın mıydı?
He ikisini de attıydık.
Kendini götürmüşsün aşağı.
Vallahi o telaşını unuttuk. Saat 8 miydi, 8.30 muydu?
Ev vardı.
Yıka çabuk
Banyo yaptım.
Aynen biz de öyle çoluğu çocuğu banyo yaptırdık.
Hatta ilk aya bir çay daha demledim ben. Çay içmem yaptım.
Anne.
Efendim oğlum.
Al onu al onu filan.
Alayım mı?
Annem altına bir şey almış.
Şuna bak Arife abla.
Hastalanmış. O teliz altına al. Bak şurada teliz var. Hastalanır tabii şu orada samanın yanında. Hastalanın da Volkan bize kızar. Oğlumu niye hastalandırdın?
Siz benim oğlumu hastalattınız değil mi?
He. Aşrenge de kızar. Torunumu niye çektin diye.
Niye?
Ayhan'ın hasta olurdu.
Ayhan'ımı ne hastalattınız de.
Bir kaşık bardağı
Ayşe yenge kızar.
Bir tane kırıyorum.
Bana bir tane yeter Ayşe.
Evet, bir tane kırıyorum. Kaşık yok arkadaşlar, şöyle elimle yapıvereyim de.
Dese de onu da getirirdi.
Aman elimden şöyle yapıvereyim.
Kıymet. Kıymet.
Bir de yağ açalım çocuğuma böreğini. Şöyle bir diğer katlayaydın Ayhan, şöyle bir diğer katla oğlum. Şöyle uzatsaydın ayağını yere koymazdın.
Fazlamadan kalkalım, fidanımın sobasını kuracağız arkadaşlar.
Anne,
Eyvallah.
Daha fidan sobayı kurmamış.
kafasına tahta düşer ama.
Ayhan kafana tahta düşer, pek dayanma yavrum.
Gel buraya evladım.
Kafamı.
Eşim de kalmıyor ki, pazar da gitti, yoksa kuracaktık.
Dayanma dayanma. İşi çok ya, ne yapacaksın, ne olacak?
Ve iki ay kaçıyor.
Silim hepsini, çayını falan içelim.
Kaçıyor iki kaçıyor.
İlker kaçıyor mu çayımızı içelim.
Kaçıyor iki.
İlker nereye kaçıyor lan?
Fidan şu peçeteyi ver la abi, şunu bir sileyim neyse.
Neyi sileceğim?
Allah aşkına.
Bu kara ama bunu mu versin?
Dur ben verdim dur. Şimdi o bakma oradan çarpsın ve iyi siliyorum.
Kıymet. Oğlum.
Kıymet.
<laughs> Kıymet diye şöyle diyor.
O ne?
Ne bileyim ben.
Ay ay ha.
Bu güneşte soğusa da bir yıkansan.
Hiç ben de onu düşünüyorum.
Yıkandın mı benim ekmekten?
Yıkandım.
Yıkanamam, sıcak su yoktu.
Ben yıkandım.
Bir de bir buna bir yarın yıkanacaktım.
Vardı. Vardı anam, nasıl sıcak su vardı.
Çoluk çocuk.
Anne şuna bak.
Azıcık daha dur.
Anne.
Artık o günü çocuklar kullandı.
Havalar soğudu mu enerji de fazla olmuyor.
Pek iyi ısınmıyor, aşağıda suyum gibi değil.
He. Hep bunlar çıkacak benim de yıkanacak.
Anne koymuştu giyimleri.
Çıkarttım ben sabahına üçünü de. Yıkadım, sobaya yaktım, sobada ısıttım bunun hamurunu.
Küçüklere çıkar, he, küçükleri gittim de.
İlker'e vereceğim.
Bizim de
Ali yıkarsın bir
İlker
büyük güğüm var
çalsın.
üst üste at ama hep çıplak atma, şunları kat.
da iki tane. Şey yok. Küçük yok.
Çıplak ne?
Şey üst üste atar da yapışır.
Kıymet.
<laughs>
Ha.
Kıymet.
Arkadaşlar vallahi Hatice yengenin ekmeği yeri, suyu
Kıymet.
İlk ay şeyin ya.
içilir.
Kıymet.
Bohçanın üstüne.
İçinde ne hasitlik var ne fesatlık var gerçekten.
Düzgün dur.
Ama çocuğun böreğini unuttum Ayşe.
Yak ne etmeyin çocuğumun böreğini.
Yanmadı, yanmadı.
Dur bakayım.
Yandı mı yoksa?
Hatice yenge buraya geleli hanımleşmiş.
Yok yok.
Şeyle spatulayla değil.
<laughs>
Nasıl rüzgar esiyor. Yine de çok şükür yarabbim. Şurada şöyle bir geliyor bir şey yap.
Hatice yenge herhal senin o şeyler cıvık olurdu da ondan unlu yapardın. Hamurlar.
Yo benimki de hep böyle.
Yok hep aynı.
Nasıl unlu yapan ya?
Böyle hamurum benim.
Ne bileyim o ne olurdu saç.
Ben unlu atarım altına, un çok koy.
Ben de unsuz yaparım.
Un çok koy.
Kıymet.
Düzgün durur iyi Ayhan.
İyi otur.
Mehmet.
Ayhan dişine ne yaptın lan?
Annem paşama bir de kapşon aldım ben üşümesin diye. Hi oğlum.
Anne şu dumanı.
Ayhan dün köpeğin şey dediler pazarın oraya gitti. Sen pazara gittin mi dün?
Yo.
Bir herhalde Ayhan orada dedim.
Adam temizlik yapmış.
Dün gitmedik.
Köpek vardı orada.
Dün mü gittim temizliğe? Yok kız ondan önceki gün.
Ha, cuma pazar günü mü gittin?
He. Pazar günü.
Cumartesi günü patates dedi.
Niye pişmiyor Ayhan?
He köpek.
He, cumartesi günü patates yedik.
He, Ha, he mi?
Pazar günü de oraya gittim.
Köpeğin pazardaydı.
Pazardaydı mı?
Evet.
He, o dükkanın oradaydı aşağı dükkanın.
Ha pazarda değil. Evet.
Mirem Aksaray'a gidecek ya bir de yaptım bir de yapmam herhalde bazlama. Biraz şepe yaptıracağım biraz da bazlama.
Yengem.
He.
Bizimki mi?
Hı?
Bizimki mi gitmiş?
He. Yengem dedi Ayhan'ın köpeği burada geziyor dedi. Ben de Ayhan pazara ne
Ayhan o küçükken iyiydi lan kulakları dimdik olmuş.
Cumartesi günü de bizim gelin gibi buradalarmış Ramazan dedi.
Arife.
Gördün mü?
Şey nerede?
Merve gibi gördün mü?
Hepsi
Arife bir de Ramazan balığa gidince bizi de götürdü azıcık telefon toplayalım orada.
Gelmediler ki bu hafta.
Gelmedi mi? O zaman oraya
Gelmedi vallahi. Ben buradalardı.
Saç az bak.
Dün Gülfidan soruyordu. Da ben de benim haberim yok bacım gelmediler.
Kıymet.
Ben cumartesi günü şeye gittim patatese.
Kıymet.
Şu kitabı niye atmışsın?
O halı mı kız ha?
He, pazar günü
O iş yok da ondan gezmeye geldi o zaman.
Anne bu kitaplar ne kız?
Pazar günleri dedim şideydim evdeydim. Gelen giden olmadı dedim.
Getir saçtaki böyle şeyleri bir çekeyim mi?
Ayhan Paşa'nın onu yağ çalgın çocuğa. İçi bir yumuşasın. Ayhan! Şşş! Ayhan yazık değil mi? Hala böyle kişi var yap severseniz yedir.
Vallahi hiç şeyim yok.
Ben de sana bir tane ittireyim Hatice yenge.
Tamam kaç? İki mi?
Bir tane.
Orada bırakın o zaman.
Var mı? Var mı başka?
Orada yedi var.
Tamam,
Ben de otobüsle geldim. Neyle geldim?
Beraber geldik Şirvan nene.
İçer.
Anne şunu çek.
Senin işi bitti mi?
Biraz azalsın da.
Gitmez anne de sanmıyorum. Gitmeye bilmiyorum.
Tabası pay şeyden git ya.
Ne işi? Patates mi?
He.
Aldın mı patatesini?
Almadım bir gün gittim topladım geldim.
Kimle gittin?
Ayşe'yle.
Bir daha şunu bir yer.
Evet ben götürdüm. Vallahi ben götürdüm.
İyi gitmişsin aşağı vallahi.
Belki ne götüreceğim.
He.
Yarın Allah izin verirse gidecek uçun.
Yenge bir traktör
Oradan da bir traktör bulalım getirelim.
Herkesi götür.
50 Arife versin, 50 ben veririm, 50 bu versin.
Değil mi? Bulurduk bir motor getirdik.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Bir tel topladım. Araba gitmez anne. Gitmiyor.
Sen
Şirvan ne hasetlik fesatlık ne işe yarar da?
Yalan diyor vallahi iyi.
İnsanın içi temiz olacak, kalbi temiz olacak.
Vallahi.
Ayşe bunu ne?
Benim vallahi dışım nasılsa içim de öyle.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Elimden altından dönüyor aşağı.
Aynen öyle.
Biliyorum vallahi.
Bir de komşu da başka yere söz vermiş. Unutmuş.
Hiç Firdevs'ine hiç dövüştüm mü, çekiştim mi, Firdevs daha demiyor mu hiç?
Yo yo hiçbir şey demez vallahi.
Demez, o iyiydi.
Şirvan komşum iyiydi.
İyi dedi.
He.
Ben de onları iyi dedim. Hiç kötü değilim. İyi, iyiydi.
Boşuna mı demişler atalarımız ev alma komşu al diye.
Ha yalan da değil, doğru.
Hasretlikten, fesatlıktan, kıskançlıktan hiçbir şey çıkmaz.
Tabii.
Şu iyi oluyor. Kız adamın eli yandı.
Maşallah
Arkadaş o uzundan da döner.
Erişteyi de çabuk çabuk kesiyorsun aşağı.
Ben mi? Bak hele Şirvan nene diyor maşallah diyor mantı erişteyi de iyice.
İyi, çabuk çabuk kesiyor.
Nerede kesti kız? Geldi.
Burada kestim ya.
Bizde miydin o günü?
He.
Şeyde koydum ya kız.
Telefonda de.
Videoda görmüş.
He, o gün çığırmadım, çığırsaydım gelirdi.
Niye çığırmadık kız?
Vardı ya
Aklımıza mı?
Yoğurdum, yoğurdum.
Yok muydu?
Yoğurdum.
Ben vallahi vardın zannettim.
Yok, yok.
Çığırmadık mıydı o günü?
Çığırmadım.
Yarın vardı bu herhalde.
Yoğurdum, yoğurdum.
Yoğurdu, yoğurdu.
Üste çıkmış kız.
Sen var mıydın ya?
Üste çıkmış kız.
Kim vardık ya? Ha Fidan üçümüzdük iyi.
Biz bizeydik. Başka kimse yok.
Ben de
Çığırmadı. O gün evim niye çığırmadı?
Vallahi hiç aklıma mı gelmedi.
Vallahi aklıma gelseydi çağırırdık.
Şirvan nene ne gün ettiydik ki?
Ne bileyim.
Bir de Firdevs yenge vardı herhalde o gün.
O geldi de o gitti.
Şeyde mi de yuvasa kız? Şu oraya gide, diyalize neye mi gittiydi o günü? Ben çığırırdım yine de.
Vallahi bir hangi gün kesti?
Herhalde diyalize neye mi gitti?
Hangi gün kesti?
Herhalde.
Bilmiyorum ki ne günü kestim.
Hangi gün aşağı?
Vallahi unuttum.
Okul açıldı. Hafta içi kestik.
He, hafta içiydi ya.
Hafta içinde de nasıldı bilmiyorum.
He, hafta içiydi.
Bilmiyorum.
Çünkü çocuklar buraya geldi de yemek yedi gitti ya.
Maşallah bazlama maşallah aşağı.
Maşallah da Şirvan nazar neydi?
Diyorum ya maşallah diyorum ya aşağı.
Ben her işimi beceririm Şirvan nene valla.
Sen nerede düşürdün aşağı?
Anne şöyle
Patates mi?
Bir teyze pişirdi, bir teyze ben.
Ben 3 torba pişirdim.
O bir gitmişmiş önce.
Bir gittiydi. İki bir pişirdim bir de sonra gitti.
Volkan nerede çalışıyor?
Vallahi Volkan da şeyde çalışıyor.
Kurudum aşağı.
Nereydi o koyun adı?
Bakmıyorsunuz, kuruttunuz orayı.
Aşağı arada şuna bak ben unutuyorum oraları.
Ben de ideyim mi? Bazlama bakayım. Hangi birisini yapayım?
Bakacağım, gideceğim de bakacağım da. Ben hem giderim hem bakarım.
3 tane adam var ayakta.
İri ufak az.
Bakın.
İri az.
<laughs> Bir de bana
Anne orayı da düzelt.
Banu'yla Şirvan nene de geldi.
Bir teyze daha olsa yeter bana. Ne yapacak?
Yarın da gidecek Şirvan nene, yarın da gittik mi? Tamam. Ben vallahi hiç öyle hasretlerim fesatlanmam.
Geçen iki teyze
Yeter mi anne?
Sen mi götürdün taksiyi?
He ben götürdüm.
Sürdün taksiyi.
Yok sürdü.
Yok, Volkan
Ha, iyi canım.
Volkan bizi koydu, biz topladık. Ondan sonra onu bekledik, geldik aldık, aldı verdi bize.
Anne bakma ben getireyim biraz.
He.
Yine var mı?
İyi,
Bak getir şey yumurta.
Vallahi ben böyle bir
Gideyim de yediye.
Yok, şu kimin?
Ayhan'a istedim yemedi, görüyor musun?
Bak hala börek isteyen varsa bazlama az kalır börek.
Oynayacağım diye.
Ben çemen getirdim, çemen yiyeceğim.
İyi.
Nerede çemen soğan mı?
He. Ben şeyden aldım.
Bana börek ne istersen gidelim.
Seç marketten aldım.
Bak şeyden hamur bitmeden sonra.
Hadi yedim.
Pano.
Ayşe yengen istedi.
Ne yedi?
Börek isteyene söylesin.
Ha ben Ayhan'a aman Melisa'ya edeceğim.
Yo, yemem ben.
Bu niye yapıştı ya?
O zaman kendin yemeyeceksin mi?
Yo ben yemem.
Niye?
Vallahi ne bileyim yemem ben. Gelirken kahvaltı yaptım ya.
Yavrum şimdi çay içmeyeceğim mi çayını?
Ya çay içeceğim de börek yemem.
Devam mı yiyeceğim?
Bazlama neye gidiyor?
İyi o zaman kendiniz bak itmedi demem bak. Bazlama ittirdi bana börek ittirdi deme.
He. Gidip ilan edeceğim ben.
<laughs> İlandan öte başkası diyor. Harbi diyor.
Ne? Ben belediyeye çıkarım. Belediye
Şu çalışan ne bu?
Kızlar çalışıyor.
Sen komşuyun orada çalışıyorsun.
Vallahi bilmiyorum ki.
Kimin? Haptenin Ha.
Fatıma Hanım orada. Şey dedi, Hülya geldi gitti.
Buraya.
He.
Ne dedi? Bir şey demedi mi?
Hı hı. Ne diyecekler?
Niye geldi?
Öyle bakmaya gelmiş gitmiş komşu.
Ne diyecek yazık durdu gitti. Köpek gelmiş de yiyeyim.
Şirvanını sen bazlama yapmayı bilir misin?
Aşağı bunlar kim yaptı?
Çocuklar kim büyüttü gitmediler.
Bir kere benim eve gelmiş aşağı evedir ki abudur sen yaprak sarmayı da mı biliyordun diye.
<laughs>
Senin o lafını hiç unutmam.
Esas mı?
Vallahi bak.
Kim gördü bunlar? Kim itti? Kim çiğdi aşağı? Çünkü idemez oldum. Tandırın başına varamaz oldum.
Abi Hatice yenge içeride şey var mı hamur?
7 tane varmış ya.
7 tane var var.
Hele buradaki bitti de.
2 tane vardı ya, 7 tane.
Onlarların konuşuyorum kız. Olur mu ki konuşsam telefona?
Bir tane kıymete deseydim Yunus isterse Yunus'a da yapalım diye.
Kimlere?
Arkadaşlar ben bazlamayı böyle yaparım canlar. Bizim bezilerimiz bundan daha büyük olur.
Ben küçük yaparım.
Hatice yenge kendisi gibi kibar yapar, biz de kendimiz gibi kaba yaparız.
Ben büyüğü sevmem.
Şöyle şu yana çek de şu bazlamaları da çek.
Aşırı yengeninki de büyük olur biliyor musun?
Geç yanına da çek.
Düşüp ama ne etme gitti eteğine yakma. Avradın eteğine. Şu kenarda tut şeyli değil de şimdi ben ne? Taşına kaydım araba gider ya.
İyi döndürün kısırın.
Şurada şaşmayı,
Oğlum elim yanıyor cızı cızı.
şurada şaşmayı doldurmadın mı?
Doldurmadım bazlama edeceğim. Bir şey değil mi?
Çay mı?
He, ancak bir şey. Bak şu alüminyum çaydanlığa çay dolduruldu mu?
Arkadaşlar bizim
Alüminyum çaydanlığa çay doldurun o yağ var orada.
tane börek yapıyor.
Bir de yengem baksın. Yengem baksın hadi siz. Çayımızı koyun.
İlkay Ayhan'a bakar olan annem dışarıya ne gider?
Sıcak su var ona koy. Soğuk su koyma.
Şirvan nene sana da yapayım mı börek?
Yok yok.
Vallahi yapayım da iyi.
Vallahi yapma.
Niye?
Ben Yunus balığı mı?
Ne? Ev bekçisinin.
Akşam dedi ki babam dedi sudan tuttu diyor balığı diyor. Yunus seni diyor balık sudan tuttu dedi diyor. Ben de inandıydım diyor.
<laughs>
Aklım aklına geldiyse.
Yunus mu diyor?
He, sudan tuttum seni dermiş babası.
O da inanmıştı.
He, ben de inandıydım diyor.
Bunlar pek yumuşak olur arkadaşlar.
Ayşe, şunu al da yağ gelince döndür.
Evet.
Yağı ilk yer getirdiydi ya, yine götürdü.
O beri götürdü. Bir de bakmaya gitti bana. Bayağı yağ şey derdi. Ortaya da düşmüş. Kovmuş koruma bir daha gelmem diye.
Ayhan mı?
He. Şu tepsiyi ver de pişenleri atayım tek tek abi.
Şunlar pişti mi? Şuraya çekiler.
Onu bir diğer döndür Ayşe.
Ayşe şu kaşığını çekelim.
Vallahi nasıl iyi pişmiş bak hele.
O hida Yunus'u mu?
Al. Da yumurta.
Nereye
Gazete.
Peynirine yumurta arkadaşlar. Böreklerimiz.
Şey Ayşe kaşığını koymuş da damlamış.
Ha, sildi. Siz diyen ne ya?
Biber mi patlıcan mı?
Patlıcanla biber.
Şunlara bakalım.
Keşke yakın olsanız da arkadaşlar. Hep birlikte yesek, içsek.
Beraber gezsek de yesek.
He. İnşallah bir gün gelirsiniz.
Yazında gelmiyorlar. Bir tek bir geldi de bir diğer gelmedi gelirim diyerekten geçen sene.
Kime, sana mı?
He, bir geldi de bir diğer gelmedi.
Alacalı mıydı o?
Alacalı değil. Alacalı şeyde gördüm ben onu.
Ha, pazarda.
Pazarda değil, şu petrolda gördüm. O beni tanıdı. Ben gidiyorduk kıymetine. Bir tane koştu.
He.
Eve doğru gidiyorduk. Çığırdı kıymet diye. Biz de bu kim ki dedik. Başkası geldiydi. Seni ne bilir.
Beni mi?
O günü de Fidangil'in bacıları vardı. Mangal ne yaktıydı. Herhalde bu zengin dedi.
He.
<laughs> Kızımla bayram harcıydı ya. Hepsine yaktı.
He.
Hepsine yaktıydı. Bir daha dedim bizi zengin sandılar. Bak diye gelmediler dedim. O gezmeye dedim.
Börek pişti mi?
Pişti.
Pişiyor.
Tabii bir de börek yağ çal da götür.
Kime götürüyor?
Kıymeti şu oğlana çır götürsün. Yunus'a.
Alın şunu da yağla.
Çayla içsin acelesi değil.
Nasıl güzel pişti bak hele. Şurada şey diyelim.
Şu tahtanı kenara koy.
Yağlayalım.
Temiz kötü olur Ayşe. Şu tahtanı oraya koy.
Anam bacağım yandı.
İşte kenarlar.
Gazete yok muydu üstünde ya?
Aslı iyi yaptı da. Hiç
Bir de son kurt şepesi yaptım arkadaşlar.
Ayşe şunu pişir yavrum şu yandı.
Pişti bu.
Yandı kızım.
Çek o zaman da şuraya yağlan. Çek.
Yani hep yağ ile çalma yavrum. Millet yağlanıyor ama altı yağlanmıyor.
Altı yağlanma döndürdüm ha.
Ya iyi o zaman.
Patlıcanlar pişti. Hatice yenge bunlar hiç pişmemiş ki patlıcanlar.
Avratlığı da senden mi?
<laughs> Demirin içine soksaydınız şey.
Demir nereden bulayım?
Yok mu demir?
Yok.
Kız uzun değil kız kısa da elimiz yanar.
Biliyor bu taramayı da biliyor, iyi konuş konuş da.
Şunu bilelim.
Beni izliyorlar ya.
Şunu ver. Şunu mu?
Bu da Şirban nenem arkadaşlar. Arife ablamın annesi. Şirban nene el salla. Ölür ne edersen yarın şeyden hatıra kalır.
Yine unuttum ağacımı Hatice yenge.
Selam yolla be. Selam yolla. Herkese selamlar de.
Herkese selamlar.
Bütün sevdiklerime de.
Bütün sevdiklerime.
Heh. Şirban nenem selam da gönderdi arkadaşlar.
İyi bir durursun şunu.
Vallahi bu da nasıl güzel oldu. Ay.
Yağdan da yiyin şurada. Yağla da yesin kız Şirban nenem.
Bütün etkileri
Hatice yenge şunu da yapayım o zaman şepe. Yapayım mı?
Severse gel Şirban nenem.
Yap yap. İkisini nasıl yiyeyim?
Birini yiyeceğim.
<laughs> O zaman bazlama yiyen yoksa. Yiyen varsa Bazlama
He, yok yok.
Utanmadım. Pazara 50 kere geliyor.
Ayşe, şunu birinin adı sen.
Yo.
O fidanın herhalde o.
İki mi? Ben bunu zaten yemem ha.
Şey sade peynir. Aç şunu birini.
Melisa da gelseydi
Ben de hiç helal etmiyorum.
Şöyle koy. Buyurun arkadaşlar çay içelim değerli izleyicilerim.
Nerede diyor?
Patlıcan salatası yaptım. Arif abla da çemen yiyor. Çemeni hiç görmedi.
Erve sası sası kokan ama.
Bana yarısı düşünür.
Yani biz de düşünecek. Yanında mı yatıyor?
Yani arabada kokacağım ama.
Önce bir arabaya binerken kokularım.
Bize maske takılır.
Ne takılırsan
Niye takın indirlerse hastalık gelmesin diye.
Ayhan Azat otur oğlum.
Ya bir de biber al.
Beni şımartma.
İçine de ondan al. Onda var mı?
Yok yok.
Sende yok pul biber. Bizim pul biber bir azı satın aldık Hidayet. Zehir gibi.
Ya.
Vallahi
Benimki de bir acıydı.
zehir gibi. Tabi bize çektirmedik. Artık var da hepsini çektirelim diye.
<laughs> Siz niye öyle hazır oldu duruyorsunuz yerde?
Telefon kapansın ne bekliyorlar.
Videoyu kapatmayacağım inadım orada durun acaba. Şımartma kıymet.
Kıymet düşünce ilk şey diyor.
He, ilk ayın ayağına dokunuyor.
Alın çayınızı. Yarın daha işimiz var, zoba kuracağız.
Aşağı su bardağı geldi bacım bana.
Su bardağı mı? Su bardağı tam
Onu aldım ben.
Yok yok.
Getireyim mi?
Ama Yunus'a gitti.
Sen bana oradan niye götürüyorsun?
Yunus nerede? Yatıyor mu?
Ben de kendime şöyle yağlı şepe yaptım değerli izleyicilerim.
Hasta mı?
Ben böreği pek sevmiyorum.
Çıkıyor da ağırmış şurası.
Vallahi açılım da. Allah buraya gelince duydum vallahi.
Arkadaşlar, biz karnımızı doyuralım değerli canlarım da. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hakkınızı helal edin. Gözünüzün önünde yedik, içtik.
İşte böyle de günah ama.
Aynen, günah da ama yapılıyor.
Allah babalı günahını alırlar. Alır o.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Yarınki videomda görüşmek üzere. El sallayın.
Hadi iyi günler.
Hasta olduğunu bilsem vallahi işini.